Sınava kaç gün kaldı? Son sınava on gün. Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün enerjimiz gayet iyi. Bugün iyiyiz yani düne nazaran. Bugün çok daha iyi. Son on gün kaldı. Ben size dedim. Birkaç hafta önce hatırlayın bakalım. Bir gün gelecek bu kanalda sizlere on gün kaldığımı da söyleyeceğim demiştim. Ya bunu topluluk sekmesinde paylaştım ya da bu tarz sohbet videosunda paylaştım. O gün geldi dostlarım. Ee, YouTube ailem, canım ailem, hoş geldiniz. Ve o yüzden son on gün kaldı. Bu heyecan benimle beraber yaşadığınız için çok teşekkür ederim. Bütün duygularımı gördünüz. Şöyle düşünün, bir kitap okuduğunuzu düşünün ve bu kız bir gün ağlıyor, bir gün gülüyor. Tamamıyla son videolarıma baktığım zaman çok tuhaf. Hani böyle işte postmodern romanlarda hani böyle başka başka hani romanlar olur ya, sanki bir hikaye okuyormuşsunuz da ben bir gün farklıyım, bir gün farklı bir karaktermişim. Öyle tuhaf bir durum oldu. Dün size dedim ya Türkçe çalışacağım, matematik çalışacağım. Ya nerede çalışıyorsun? Bir coğrafyaya başladım, akşama kadar çıkamadım ya. <laughs> Vallahi çıkamadım, ellerim ağrıdı. Peki neden ellerim ağrıdı? Bildiğiniz üzere ben coğrafyaya çalışamadım. A Y T coğrafyada çok fazla eksiğim var ve bir iki konusunu çalışıp gerisi yarım yamalak kalmıştı. Edebiyat tarihi, işte Türkçeyi bilmem ne yetiştirene kadar, yani bilmem ne derken işte sosyal bilimleri falan. O yüzden maalesef coğrafyada eksiğim var. Hem T Y T hem de A Y T kısmında hocamız sağ olsun üç buçuk saat çok güzel bir e, yayın yapmış. Ben aslında o gün canlı yayının birazını izledim ama not alamamıştım. O yüzden sonra işte geri çektim ve tekrar izlemeye başladım. Şöyle size de göstereyim. Video şu anda bir e, saati, dün bir saatini izlemiştim ve onları durdurup durdurup yazdığınızı düşünün. Toplam üç saatime tekabül etti. Ama sorun değil. Yani bütün seneyi tek bir seferde öğrenmeye çalıştığım için hiç sorun değil. Ve sürekli soru kaçırdığım yerler bunlar. İşte küresel çevre sorunları, bölgesel kalkınma projeleri, küresel ve bölgesel örgütler. Bugün saat sekizde kalktım ve yaklaşık bir saattir coğrafya çalışıyorum. Daha henüz kahvaltı yapmadım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Daha sonra deneme çözeceğim. Ee, bugün sabahtan ne çalıştım? Bu Türkiye'nin bölgesel kalkınma projelerini yaptım ve hocamız da şöyle bir şey, hani işte nokta atışı yerler, mesela işte DOKAP gelebilir diyor. Buraya birazcık daha ağırlıklı mesela çalışacağım. Ki zaten hani bunu birçok farklı hoca da yapıyor. Özellikle son tekrar videolarına bakarsanız gelebilecek yerleri yapıyor ve unuttuğunuz bir yer varsa size hatırlatıyor. Benim komple eksiğim olduğu için bu tekrar benim için çok iyi oldu. O yüzden üşenmek yok, yazmaya devam. İnşallah son pazartesi gününe kadar bu işlemi bitirebilirim. Bir de bunun T Y T coğrafya kısmı var. Bakalım neler olacak. Evet. Artık sondayız. Yani sona geldik de demiyorum, artık resmen sondayız. Bu hafta değil, bir hafta sonra Allah'ın izniyle sınava gireceğiz. Hem T Y T hem A Y T olmak üzere iki sınava giriyorum. Ee, bütün süreci zaten benimle beraber yaşadı. Bu sanki şey oldu. Son iki üç gün konuşması gibi. Ee, olsun, böyle konuşalım, sohbet edelim istedim. Ee, birazdan deneme çözeceğim. Iı, şu ı'ları kessek iyi olur. Evet, biraz daha diksiyonumu düzeltmem lazım. Deneme çözeceğim. Bugünkü denemem hız ve renkten. Daha önce hız ve renkten hiçbir deneme ya da soru çözmedim. O yüzden nasıl bir soru tarzı sorduklarını bilmiyorum. Krallar Karması'ndan çözeceğim bu arada. Çünkü tamamıyla yüz altmış beş dakikaya uyarlanmış ve hani soruları gerçekten güzel.
Onu çözeceğim. Daha sonra araya bir tane üç D'nin denemesini acilen sıkıştırmam lazım. Acilen diyorum çünkü A Y T netlerim ne durumda bir bakayım. Hani nerede daha çok eksiğim var? Tarihte en çok neye çalışmam lazım? Mesela benim en çok e, eksik olduğum olaylar bu İslam, İslamiyet hani var ya işte e, nasıl diyeyim ya? Ya işte Cemel vakaları, hani bu vakalar var ya, onları falan hep karıştırıyorum. İşte Kerbela olayı falan. Mesela aslında çok basit bir konu, gerçekten yapılabilir bir konu ama eksiklerim var. Sürekli şunlardan tekrar etmem lazım ama şöyle bir şey var, beynim duruyor artık. Yani akşamüstü bir konu çalışayım diyorum, yok, bir yerden sonra beyin off mu veriyor artık, almıyor mu? Dinliyorum. Sabah mesela o dünkü akşam çalıştıklarımı hatırlayamıyorum. Ee, belki burada stres faktörü de, stres faktörü de etki olmuş olabilir ama neyse onu halledeceğiz. Bu arada hemen şunu da söyleyeyim size. O G M materyalden sorular çözüyorum. Daha önce hani biliyor musunuz bilmiyorum ama e, kendi YouTube kanallarında çok güzel soru çözümleri var. Özellikle A Y T kısmında dün Türk Dil ve Edebiyatı'na baktım. Çok güzel sorular vardı. Size de tavsiye ediyorum çözmenizi. Ben şimdi kahvaltı yapıyorum. Daha sonra deneme çözeceğiz. İnşallah bugün de verimli bir şekilde atlatırım. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın. İnanılmaz derecede açım. Acilen kahvaltı yapıp sonra denemeye gideceğim. on otuza kadar şöyle bir halletsem iyi olur. Hadi bakalım.